Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün baya bir aydır çekmediğim takipçi virüslerini deniyoruz. Biraz garip girdim ama neyse. Evet arkadaşlar, bugün takipçi virüslerinin kaçıncı bölümü lan bu? beş mi? Galiba beş, bilmiyorum. Yazarım ben oraya. Abo dur. Bakıyorum bir saniye. Takipçi virüslerinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Sizden bayağı bir virüs geldi. Hem bayağı bir virüs geldi, hem bomba gibi virüsler gelmiştir diye, bomba gibi virüs, virüsler geldi diye düşünüyorum. Şimdi hepsini burada tek tek deneyeceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bilmeyen kaldı mı bilmiyorum. Fakat bilmeyen varsa benim Discord sunucum var. Bayağıdır, iki aydır Discord sunucum açık. Discord sunucumuza gelmek için açıklama kısmında bulunan linkten Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Sıradaki virüsümüz Mort yan oyundan gelmiş. Bu virüs gerçekten tehlikeli. Sanal makinede deneyin. P C, P C'de kalıcı hasarlar bırakabilir yazmış. Evet arkadaşlar, sıradaki virüsümüzün adı virüs denemeymiş. Hemen açalım. Vakit kaybetmeden açtım abi. Virüs başlıyor. P C virüslendi. Enter'a bas ve başlasın. Bastım. İşlem başlıyor. Böyle bekleyeceğiz. Aa, Enter'a basınca atlıyormuş. Şaka, virüs başlıyor dedi. Bastım. Evet. C M D sıfır. Oo! Ne oluyor? Evet, o benim kanalımı açıyor ama tabii offline olduğum için maalesef. Bu ne? Tamam, turn on. Evet, burada bir şeyler yaptı. C M D açtı. Görev yöneticisini devre dışı bırakmış. Devam et. O o o o o yine aynı şeyleri yapıyor yüksek ihtimal. Evet. O oha. Evet, bir şeyler yapıyor. C M D spam, Chrome spam, ne oluyor? Of. Dur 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 dur. Dur abi, bilgisayar çökecek, kapa. Abi Chrome'u kapatıyorum, Chrome açılıyor, yavaş. Ee, abi dur, görmek istiyorum komutlarını. Tamam, kapatabiliriz. C M D spam yapıyor bundan sonrası galiba. Kapa. Aynı şeyleri yapıyor. Kapatamadım. Kapat. Tamam. Evet. Buraya Buster virüs diye klasörler oluşturmuş fakat içleri boş. Evet, virüs Chrome'da sekme spam yapıyor, bir de C M D spam yapıyor. Yani Benim kanalımı açtı. Teşekkür ederim. Yani hani farklı bir şeyler yaptığı için görevini devre dışı bıraktı mı? Evet, bakın. Task Manager Task Manager sonra şeyi falan her şeyi devre dışı bırakmış, evet. Yine devre dışı falan bıraktığı için e, güzel olmuş. Yani çok iyi değil ama olsun, güzel yine de. Benim bu virüse puanım on üzerinden beş. Sıradaki virüse geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki virüsümüz Üzgün Evrim Ağacı'ndan gelmiş. Evet arkadaşlar, sıradaki virüsümüzün adı Zart. Bilin Zart. Yani açalım Zart. Burada herhalde en alttaki batı açacağız. Diğerleri biraz garip. Bastım. Oh, ne oluyor lan? Tamam. Bir şeyleri kapattı. An Abo. Abo. Oo, bilgisayarın içinden geçiyor. O sırada ben. Dıdıdıdıdıdıdıdıt. Ya Task Manager devre dışı bırakmış. Bu William Mono X'de değil mi lan? Yo değil ama çok benziyor. Bu nasıl yapmış ya arkadaş? Winde. <laughs> Evet. Arkadaş biraz garip yapmış. İnşallah sesim iyi geliyordur şu anda. İnşallah çok baskılamıyordur. Mikrofon çok yakın ağzıma. Bağırıyorum şu anda. Şöyle yapsam. Oo, bir şeyler oluyor ekranımıza. Bunları kapatsam. Allah. Bozdum. Bozdum şu an virüsü. Vallahi bozdum. Abi arkada sesler devam ediyor ama bozdum yani. Bunlar nasıl yapmış bu arkadaş? Ne oluyor lan? Bozdum virüsü. Ama şu an yüksek ihtimal bilgisayarı yeniden başlattığımda bilgisayar G G olmuş olacak. Deneyelim. Hem bilgisayarı bir yeniden başlatalım. Restart. Bakalım bilgisayar bozuldu mu? Eğer bilgisayar bozulduysa çok güzel bir puan verebilirim.
Bozulmadıysa maalesef az puan verebilirim. Ya restart mı? Ay ya hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine restart attı bu arada. Zart nokta exe bilgisayarını çöp etti ve gerçekten bilgisayarı bozdu. Dedim bir an bozmadı, herhalde bilgisayar açılacak. Yalnız bilgisayar açıldığı an bilgisayar yeniden başlattı ve zart nokta exe bilgisayarınız zart nokta exe tarafından bilgisayarınız çöp edildi yazısıyla karşılaşıyoruz. Evet. Hmm, Allah, bilgisayarımız çöp oldu. Görüyorsunuz. Bu virüs bu arada çok güzelmiş. Gerçekten çok, hatta yüz mü on mu versem ya? Ya virüs bozulduğu için yani C M D'leri kapanınca, kapatınca ekran düzeliyor. Ekran düzeldiği için oradan bir puan kıracağım. Ve kapandığı için yani antivirüs programıyla silinebilir aslında. Virüse puanım sekiz. Bravo, ellerine sağlık, böyle devam et. Sıradaki virüse geçelim. Sıradaki virüsümüz Pilot yirmi yedi seksen üçten gelmiş. Sıradaki virüsümüz Kararsız Balık'tan gelmiş. Çalışmayabilir. Sıradaki virüsümüz Kömer'den gelmiş. Boş ver Keloğlan, al bakalım. Bu T T X neşeni yerine getirecek.
Alsana.
Bilgecan Dede.
Alsana.
Uzun oluyor farkındayım, kusura bakma. Kusura bakmayın. Son virüsümüz Karpuzmen'den gelmiş. Virüs Windows onda çalışır. İlk uygulama yeniden ve ilk uygulama yönetici olarak çalıştır. Evet, sıradaki virüsümüz de ah dostum G G. Beni oku. Bu uygulama çalışmazsa üzgünüm yazmış. Ve tabii ki çalıştırmadı. Evet. Virüslerimizin sonuna geldik. Bu sefer uzun bir virüs videosu oldu. Yani inşallah izlersiniz diyorum. Ve yavaştan videomuzun sonuna geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Bye bye. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.